Gözlerimi birazcık dinlendirmek istemiştim. Ama yanlışlıkla tüm vücudum çokça dinlendi.
Kocaman.
Dev gibi.
Daha önce hiç mor bir ayı görmemiştim.
Ayı mı? Ben ayı değilim. Ben bir mandayım. Suyu seven, doğa dostu bir manda.
Manda ayısı.
Bu buzlar ne kadar büyük.
O da bir şey mi Mirmir? Bunların dağ gibi olanları var.
Dağ gibi buzlar mı?
Evet. Daha önce ben de buzdağı görmemiştim. Çok merak ediyorum.
Buz buz buz. Mavi beyaz buz. 7, 8, 9. Buzdağında buluşuruz.
Su var mı?
Çölde mi?
Hey şuna bakın. Domatesin aslında bir meyve olduğunu biliyor muydunuz?
Ha? Nasıl yani? Domates çorbası aslında bir sebze çorbası değil de meyve çorbası mı?
Ne yani, ben kalorifer miyim şimdi?
Öyleyse ben de soba.